Tek şey komposto.
beş deme de sonra bize.
Sonuçta ara, ara sıcak.
Yapıyorlar ya öyle.
sıfır yetmiş beş.
Ha bak beş puan veriyor, diyor ki içli köfteyi beğendim. Mor lahana da fena, komposto da güzeldi. beş. Niye diyorum üç tane şey saydın diyorum. Ama kompostoyu tam beğenmedim, mecburiyetten içtim. Kan şekerim düşmüş idi. Ondan içtimdi. sıfır nokta beş verdimdi.
Yani.
Diyorlar benim de kan beynime sıçrıyor, benim de kan
Yani.
Sanırım aynı şeyler yaşanacak.
şekerim fırlıyor.
Bir de bir de Zeynep Hanım, mümkünse su alma
Al bak varmış dolu dolu gene kalp şeyde ne güzel şöyle.
Tabii ki içecek ne alırdınız?
şansımız var mı?
Efendim bir
Ben
Sarı.
komposto alır mıydık?
e, su alabilirim.
Tamam.
Ben de su alayım.
Suların en başta dolmasını isterdim ama kaldı böyle.
<laughs> Dilber Hanımcığım da buradaymış. Hoş geldiniz, nasılsınız?
<laughs> Hoş bulduk efendim, buyurun.
Anıl Bey, ikinci kez
Efendim biz de komposto
<laughs> Karşılıklı
komposto getirdim.
içiyorduk.
Ona puan vermek zorundasınız.
komposto içelim. <laughs>
Çok beğendiniz çünkü.
Göreceğiz Zeynep Hanım. Tabii ki puan vereceğim. sıfır yetmiş
Sen gene
Yani
beşten çok
nereye
bu puan
hesaplıyorum.
gidiyorsun?
karşılığında içmiş oluyorsunuz, farkında mısınız?
Dilber sen farklı, seni dinlememek için. Bak bir komposto bir geldi.
Kullanıldım.
Canım benim, gel buraya Zeynep Hanım, gelir misin?
Gene ne gitti? Neden gelmiyor? Neden ya?
Zeynep Hanım.
Sadık para.
Buyurun Dilber Hanımcığım.
Bütün yorumlarım sizi bekliyor.
Bak su getirdi. Evet Dilber anlat bakalım.
Teşekkür ederim. Yani köftesi e,
Su isteyen var mı arkadaşlar?
Bir su da ben alabilir miyim?
tuzlu tuzlu
Ben de alayım su.
Teşekkür ederim.
denildi.
Bana anlatma.
Arkadaşlar tuzlu denildi. E, Anıl Bey de dedim tuzlu.
Evet evet.
Harun Bey de tuzlu dedi galiba. Tuzlu gelmedi. Çünkü dışı aşırı tuzsuz.
Hmm.
Tuzsuz olduğu için de iç dengelemiş onu. Tuzsuz gelmedi. Sadece hamuru neden bu kadar sert haşlanmış bir köftenin ona takıldım. İnce. İnceliğine bir şey demiyorum. Çok kalın bir köfte değil Zeynep Hanım.
Evet.
Ama e, sertliğine takıldım. Böyle yerken ağzımda sert, bakın
Sert mi geldi?
İçecek alır mıydınız arkadaşlar?
keserken de
Neyse su koydun, komposto
Şey
yani bıçakla keserken bile zorlanıyor örneğin.
da var, gel otur.
Evet.
Yerken de
İkinci kez ısıttım. Belki ondan sertleşmiş olabilir. Aslında çok yumuşak ve e, kıvamlı bir içli köfteydi.
yani bunun böyle sert olmaması gerekiyor.
Hmm.
Çünkü biz sürekli evimizde pişen bir şey.
Evet.
Hani e, ayda bir defa da olsa yaparız.
Mor lahana ve kompostoyu da anlat.
Yani mor lahanasını da fazla kavurmadığı için sesi duyabiliyorsunuz.
Sert, aşırı sert.
Bildiğin sert yani.
Çok da güzel kavruldu aslında.
Ve yoğurduyla birlikte
Zeynep
Uzun uzun
de tuzsuz
Hanım.
kavurdum.
olduğu için hiçbir tat alamadım.
O yüzden siz de farkında. Üstüme bile giyinemeden önce yemeklerimi kavurdum, pişirdim, hazırladım.
Ama tamam, buna değseydi keşke. Hadi yemeklerinizi lezzetinde yapsaydınız da üzerinizi değişmeseydiniz.
Çok da güzel lezzetli olmuş da Dilber Hanım.
Olmamış. Çünkü yoğurdunuzda kesinlikle tuz yok.
Yok.
Siz kendi damak zevkinize göre yaptığınız için her şey
Tu- tuz yok yani. Ama siz kendinize
Ya
size lezzetli geliyor.
özel yapamazsınız ki bunu.
şimdi bakın içli köfteye tuzlu diyorsunuz, mor lahanaya tuzsuz diyorsunuz.
Ben tuzlu demiyorum bak, ince.
Sadece ben söylemiyorum. Bütün arkadaşlar aynısını söylüyor.
Harun Bey şu an ben yorum yapıyorum, sıra bende.
Pardon, buyurun.
Ee, içli köfte ince. Buna dediğim yok.
Evet.
Peki o zaman kompostoya da geçelim.
İçinin lezzetine de diyeceğim yok.
Aynı şeyleri konuşuyoruz.
Yani komposto da bana göre çok ekşi geldi. Meyveleri de yumuşamış geldi. Çok ekşi gelen bir tadı da E, içemem.
Yani damak tadına şu an
Çünkü e, biraz tatlımsı bir tat gelecek ki hani ikebetin yanında böyle lezzetli bir komposto yem- yemek isterdim.
Bak Anıl götürüyor orada.
Yani içemeyebilirsiniz.
Evet, ekşi.
Evet.
Anıl Bey puan karşılığında e, bir kase, kase demeyelim, bir kadeh daha e, komposto içti diyelim.
Peki eline sağlık diyelim, ana yemeğe geçelim Zeynep. Biraz sarktık çünkü. Teşekkürler.
Komposto, komposto güzeldi. <laughs> Orada yedik. İkinciyi istedim çünkü aç kaldım. Doğal olarak şekerim düştü. O yüzden ikinciyi de yedim. Ee, tabii ki puanıma bu yansıyacaktır.
Yediğim en kötü içli köfteydi. Kesinlikle. Çünkü hayatım boyunca evet böyle kötüsünü yemedim. Bir de kompostoyu sunumuna çok şaşırdık. Bir tatlı kupunda, yani bir kadeh görünümlü bir tatlı kupunda bize e, komposto ikram etti. Yani sunumlarda Zeynep Hanım bugün tarihe geçmiştir bu sunumuyla.
Anıl Bey'in ikinci kompostoyu istemesini de beğendiğini düşünmüyorum. Bence orada bir şov yapmaya çalıştı. Zeynep Hanım da puan beklentisine girebilir bunun karşılığında.
Ha.
Yani beğenemedim.
Beğenemedin.
Evet.
E benim şimdi anladığım herkes içli köfteyi beğendi mi?
Evet. Yani
Beğendiniz mi içli
Ben
tuzu tuzu
köfte?
inceliğine demiyorum, e, sertliğini beğenemedim.
haricinde.
Yani lezzet alamadım.
Beğenemedi. Anıl?
Aynı, aynı düşünce. İncelik güzel fakat lezzet olarak biraz sınıfta kaldı.
E bunun karşılığı e, puan mıdır değil midir bu içli köftenin? Puan alır mı sizden bu içli köfte?
Benden almaz.
Ah!
Benden bu tabak almaz.
Ya
Bu
Çünkü
Zuhal Hanım ben...
tabak almaz.
kesinlikle e, komposto da dahil.
Bu tabak puan almaz diyorlar.
Çünkü şey, e,
Dilber Hanım resmen içli köftelerimi...
Sen Dilber Hanım boş ver de Anıl Bey'in tabağına bak bak.
O çok normal bir şey.
bakın e, Zeynep Hanım, ben
Yani ron,
Nasıl normal bir şey Zeynep Hanım?
on üç yaşından
elde doğradım. Rondoda doğramadım maydanozu.
Tamam, ele de çok güzel, şunu da al.
Evet.
Ele de çok güzel yapılabilir yani.
yani ben <laughs> ne diyeceğimi bilemedim artık, kaldım böyle.
Yani her şeye bir cevap, her şeye.
E, çünkü on üç yaşından belli mutfaktayım. E, on üç yaşından belli mutfaktayım.
Tabağını da uzat istersen bu arada.
Böyle mi olacaksınız komple? Buyurun.
Evet tabii. Evet ve on üç yaşından beridir de yemek yapıyorsun.
Pardon, şunu da.
Ne güzel.
Yani yemek yapıyorum. Ee, şöyle on üç yaşında ustayım diye iddiam yok. Tecrübeliyim diye de bir iddiam yok. Ama on beş on altı yaşındayken gayet güzel mu- mutfak hakimiyetim vardı.
Yapar mıydın içli köfte?
Her şeyi, e, mumbarından bir, e, içli köftesine, yani kebabından şırdanına, bizim Adana yöresi yani yemek yemeyi sever ve biz
Evet, bir de Adanalı olunca tabii.
Bence Dilber Hanım siz içli köftelerimin lezzetini, inceliğini kıskandınız.
basit, e, hafif yemekler yapmayız. Yani yağlı, salçalı, tadı, tuzu yerinde
Aa kıskandık diyor.
Evet.
Bak
yemekler yaparız.
Ben de Adana yöresinden çok yedim.
kıskandı diyor içli.
Ben kesinlikle kıskanmam, kıskanılırım.
Ama bunların önünden bile geçemez.
Zeynep Hanım, kıskanmam, kıskanılırım. Her zaman böyle olmuştur hayatımda.
Vay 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 vay.
Yani bunu göreceğiz zaten günümde de. Ben kesinlikle oynamıyorum.
Kıskanılacak bir içli köfte değildi bence de.
Değil miydi?
Ee,
Değildi.
Yok. Hadi ya.
yani çünkü
Yok yok, mümkün
Evet.
ben e, olmuş bir şeye de göz göre göre olmamış diyemem.
değil.
Ee, inan bana diyemezdim.
Yani umarım yapmazsınız onu. Ama yapanlar var. Sizi tenzih ediyorum ama göz göre göre olmuş şey olmamış diyen de görüyoruz.
Gerçekten demem. Yok, ben diyemem, vicdanen diyemem.
Kompostolara devam etmeyecekseniz alayım mı?
Buyurun.
Tabii alabilirsin.
Teşekkürler. İsteyen yemekle devam edebilir. Eline sağlık.
Şey dermişim, benimki kalsın.
Uzatayım.
Ne kadar şeker koydun Zeynep?
Kompostaya?
Yani beş yemek kaşığı kadar bir litre suya. Zaten meyvelerin kendi şekeri
Az.
E az.
Az
de var.
Az.
olmuş, evet, çok az.
beş yemek kaşığı az.
Az zaten, kafadan az.
Yani
Buna ben sana bir şey söyleyeyim.
Hayır ya.
Bir su bardağı kaldırırdı.
ben olsam bir, bir buçuk su bardağı katardım.
Çok haklısınız.
Bir su bardağı en az.
Güzel bir. Yani aynen.
Ee, içli köfteyi kesinlikle böyle beklemiyordum çünkü iç harmanı çok kötüydü, tatsız tuzsuzdu, dışı çok tuzsuzdu, biraz da kurumuştu doğal olarak yağda ısıttığı için bunun. Mor lahanaya bir söz bulamıyorum, adı üstünde mor lahana ve e, komposto, komposto güzeldi. <laughs> Orada yedik.
Ara yemek tabağında içli köftesi güzeldi. Sadece biraz tuzluydu. Kırmızı lahana, yoğurtlu süzmeli kırmızı lahanayı beğenmedim. Kötüydü. Tuzsuzdu ve görünüşte kötüydü. Komposto zaten çok kötüydü.
Bize böyle bir içli köfteyi hiçbir yerde yiyemezsiniz dedi. Gerçekten yiyemedik. Hamuru inceydi ama içi çok tuzluydu ve fiyaskoydu. Mor lahanayla da çok aşırı uyumsuzdu.
Ve kuzu incik gelecek. Yanında ne vardı?
Bademli pilav var Zuhal Hanım.
Bademli pilav, sebzeli garnitür mü? Sebzeli kuzu incik. Ne diyorsunuz ana yemek için Harun? Bir restoran işletmecisi olarak değerlendir, yorumla.
Ben hiç et yemiyorum normalde. Benim için çok kötü.
Aa, neden?
Evet.
Vejetaryen mısın?
Değilim vejetaryen ama
Yani o zaman burada ne işin var Harun? Allah aşkına ya. Hoş geldiniz Harun.
Yani bir restoran işleten birinin et yememesi garip.
et yemeyenler gelemez diye bir kural mı var?
Ama şu an yani et olarak bir menü gelecek önümüze ve bir miktar
Tamam. Tadacağım.
Yani bir de restoran işletiyor.
Kırmızı et çok... Peki hiç mi yemiyorsun?
Hiç yemiyorum.
Hani kimisi köfte yer, kimisi parça et yemez.
Ha, köfte yiyorum evet.
Ha bak yakaladım.
Ama şöyle köfteyi de yani normal tek başına köfte yemiyorum.
Niye?
Onu bir sosla yanında bir şeyle kapatınca yiyorum.
Niye sevmiyorsun eti, anlatsana.
Bilmiyorum çocukluğumda.
Bir şey mi yaşadın?
Yani bir şey yaşamadım aslında şöyle.
çocukken üzerime düştü.
Hayır, üzerime düşmedi.
Ne manda mı düşecek üzerine, ne düşebilir tövbe yarabbim ya.
Şöyle benim rahmetli babam celepti. Biz evet adaklık kurban satıyorduk.
Allah rahmet eylesin. Ha, celepleri biliyorum, kurban satıyor.
Evet. O koyunların içinde büyüdüm. O kesilen hayvanların içinde büyüdüm.
Ha.
Belki onun içindir ama yani tam olarak bununla ilgili mi bilmiyorum ama yemiyorum yani
Yani travması oluşmuş aynen.
Kaç yıldır yemiyorsun?
sevmiyorum. Hiç yemiyorum. Hiç yemedim.
Ve yiyeceksin.
Evet tadacağım şimdi. Evet.
Aa, büyük cesaret.
Yani büyük cesaret evet.
Yemiyorum. Yani beni herkes bilir yemiyorum ben et.
Bravo. Ama öyle bir pincik alıp bırakma.
Restoranda çalışıyorum.
Bir de bir de orada da et de çıkıyordur.
Yıllardır restoran müdürlüğü yapıyorum. Evet, et de çıkıyor, köfte de çıkıyor.
E orada kokusundan falan rahatsız olmuyor musun?
Kokularından rahatsız olmuyorum. Ya aslında denedim şöyle. Çok ufak ufak denedim. Yutamıyorum onu ben.
Ha anladım.
Yut, yani sakız gibi oluyor.
Olabilir.
Büyüyor ağzımda.
Kim bilir ne şey oluyor orada.
Peki pişirdiğinizin tadına bakıyor musunuz?
Evet. Ben pişiriyorum. Misafirlere pişiriyorum. Tadına bakmıyorum. Hiçbir zaman bakmam.
Nasıl emin oluyorsunuz tadından?
Ama tadına bakmadığım şeyin lezzeti nasıl bileceksiniz ve
Ben hiçbir yemeğin tadına bakmadan pişiriyorum.
Aşçı değil ki adam, restoran işletmecisi, ona ne? Yani tabii ki işlettiği müessesenin düzgün doğru şeyler yapmasını ister ama sonuçta
Aslında aşçı, e, aslında alaylı olarak aşçılık yaptım ben. Yıllarca aşçılık da yaptım.
bak sen var değiştikçe çıkıyor. Niye söylemiyorsun?
Evet, aşçılık yaptım ama yaptığım hiçbir yemeğin tadına bakmam ben.
çıtı çıtayı yükseltmek istemiyorum.
Hiçbir zaman bakmam.
Bakmayın, bakmayın. Bakmayın Harun Bey. Vallahi bakmayın.
Ya şöyle
Birini daha eledim diyor Anıl.
Biri daha gitti.
Bakmayın.
ama kendine güvenen insanlar el ayarını bildikten sonra
Bunu göreceğiz.
Ama şimdi bak
yemeğin tadına da bakmak
Ama şimdi Dilber
olur mu ya?
şart
Hanım, şu an
Olmaz.
değil ki.
zamanla yarışacağız. Farklı bir ortamdayız. Doğal olarak bir televizyon yayını bu. Her şey etkileyecektir.
Bakması lazım.
Yani normal bir günü değil.
Sinem Hanım siz niye yorum yapmıyorsunuz? Yorumlarınızı niye katmıyorsunuz?
Katıyorum bence ama e, şey Zeynep Hanım, Zeynep
Yani çok sakin kaldınız.
Çok katılımcı değil mi?
Hanım sizi <laughs> Zeynep Hanım her her
E Sinem daha
Niye
yorumu size
dağınıksın deyip şöyle.
geldiniz siz bu yarışmaya?
algıladığı için Dilber Hanım, sizden bana fırsat kalmadı galiba. Çok mu konuştunuz acaba?
Canım benim, sen de konuş. Sen de konuş.
Şimdi konuşacağım. Sen bekle.
Tabii bekliyorum, bekliyorum. Sen de konuş.
Sen bekle, yavaş yavaş açılacak.
Sen bekle.
Kılıçlar çekildi.
Yani ben e, doğal olarak
Sen ne zaman yarışıyorsun
<laughs>
yediğim şeylerin yorumunu
Sinem?
Üçüncü çarşamba günü.
yaparım. Sen de yap. E, yemeğe mi geldiniz sadece?
Yemeğe gelsek tabaklarımızı yerdik ama yemek de bulamadık, yiyemedik.
Tamam, sessiz sessiz yemeğini yiyip tabağını vermek değil mesele yani.
Tabakları yemiyoruz da yemekleri yiyoruz.
Sessiz atın tekmesi şey olurmuş, pek olurmuş Dilber Hanım.
Bence pek olurmuş.
Ha, siz beni görün
Bilirim.
Ya.
de yarışma gününden sonra.
Yani e, bunu bir tehdit olarak
Yarın Sinem yarışsın.
Beni yemeklerimle görün.
algılamıyorum. Çünkü kendime güveniyorum.
Peki ama şuraya takıldım. Yani ben tabii ki bilemem. Yani el ayarındır, yılların tecrübesidir, şudur budur, eğitimindir, altyapındır, background'udur ama tadına bakmadan yemek yapmak bana biraz şey geliyor, enteresan geliyor
Bana da çok yani.
Yani burada
yani.
Riskli.
Çok riskli.
yarışırken de göreceksiniz.
Riskli.
Bak, bakmıyorum ben.
Burada da bakmayacağım.
Bakmayacağım.
Ya tuzu fazla kaçtı mı, pişti
Bakmayın.
Ben onu ayarında atarım.
mi, pişmedi mi? O
Peki restoran,
Yandın,
kadar yani.
Evet.
yandın, yandın o zaman.
restoranda hani birisi oldu da biri sorsa işte size şu yemeğin içinde ne var
Adam professional.
Yani yandın o zaman tadı tuzu yoksa.
diye hani nasıl cevap vereceksiniz onu?
Yemeğin içinde ne olduğunu biliyorum zaten. Ya, yaptığım yemeğin içinde ne olduğunu tabii ki biliyorum ama hani et tatmıyorum ben.
Ya mutlaka biliyorsun da.
Hiçbir şekilde tatmıyorum.
Ya insan beşer arada şaşar yani hani e, o gün gününde olmazsın, kaçırıverirsin, ah bir de unutaverirsin. Mesela tuz attın mı atmadın mı mesela. Diyelim ki unuttun, araya bir telefon geldi. Bir şey oldu, biri bir şey söyledi oradan.
Yani limon sıkacağı kullansaydınız Zeynep Hanım, pardon.
Konser... Ne oldu?
Ne oldu be?
El...
Elinin içinde sıkıyorsun limonu ama.
Yıkadım ben elimi. Dilber Hanım, yıkadım elimi.
Tamam yıkadın, şöyle bir sıkma var, avucunun içine sıkıyorsun.
Ama ben bunu elimle doğradım. Ben bunu elimle doğradım Dilber Hanımcığım.
Elinle doğrayabilirsin. Bak ben
Evet.
Bütün elinizin lezzeti salatanın içine
sana demiyorum niye doğramadın. Komple bütün
Elimin lezzeti çok
geçsin
e, limonu
fazla.
istiyorsunuz.
avucunun içine sıkıyorsun yani çekirdeklerini alabilmek için.
Zeynep Hanım böyle seviyor. Çünkü kereviz çorbasını dedik, ben böyle seviyorum dedi.
O kadar da değil canım. Hepimiz elimizle yemek yapıyoruz ama e, komple elimizi de her şeyin içine daldırmıyoruz yani.
En azından bu hafta gördüğüm kadarıyla jel ya da akrilik tırnağı olan yok.
Yok
Eh iyi bu.
Ay bunlar çok sosyetik.
ki kendi günümde de tam sıfır keseceğim.
E, iyi süper.
Sıfır gibi zaten şu an.
Evet evet iyi iyi.
Ya ben